Değerli öğrencilerim, bugün gazların betimlenmesinde kullanılan özellikler ve ölçülmesi konusuna başlıyoruz. Birinci başlığımız, alt başlığımız basınç. Gaz molekülleri bulundukları kabın içinde homojen olarak dağılırlar. Sürekli hareket halindedirler. Bu hareketler sırasında hem birbirlerine hem de bulundukları kabın yüzeyine çarparak bir kuvvet uygularlar. Bu kuvvete biz gaz basıncı denir diyoruz. P ile gösterilir. Birim yüzeye etki eden dik kuvvete basınç denir. Bu da ayrı bir tanım. Gaz basıncı birim hacimdeki taneciğin sayısı, hızı ve taneciklerin çarpışma sayısıyla orantılı olarak değişir. Kapalı kaplardaki gaz basıncı manometrelerle ölçülür. Atmosferde bulunan gazların uyguladığı basınca atmosfer basıncı denir. Atmosfer basıncını ölçmek için barometreler kullanılır. Deniz seviyesinde sıfır santigrat derece sıcaklıktaki atmosfer basıncı bir atmosferdir. P sıfır ile gösterilir. Devam ediyoruz. Burada e, basınç birimlerini tabloda görüyoruz. Bunlarla alakalı bir dönüşümü üst tarafa yazalım. Bir atmosfer neye eşit? yetmiş altı santimetre civaya eşit. O da yedi yüz altmış milimetre civaya. O da neye eşit? yedi yüz altmış torra eşittir. Bu dönüşümleri özellikle sadece bunları bilmemiz gerekiyor. Devam ediyoruz. Bir örneğimiz var. Örnek bir. Yukarıdaki on litrelik ve dört litrelik A ve B cam balonlara aynı sıcaklıkta bir mol O iki gazı konuyor. Bakınız inceleyelim. İkisinde de bir mol oksijen var. Biri on litrelik, biri dört litrelik bir kap. Bununla ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor bize. Hemen inceleyelim o zaman. B kabındaki gaz daha yüksek basınç uygular. Şimdi burada P V çarpımına baktığımız zaman değerli öğrencilerim, hacmi e, küçük olan daha yüksek basınç uygulayacaktır. Yani P V çarpımının sabit olması için hacmi küçük olan daha yüksek basınç uygular. O zaman birincisi doğru. Şuraya yazalım.
Evet, artı işaretini koyalım. A kabındaki gaz taneciklerinin ortalama kinetik enerjisi daha fazladır diyor. Bir kere aynı sıcaklıkta dediği için fazla olan yok. İkisi de eşittir değerli öğrencilerim. Yanlış. A ve B kaplarında gazların cam balonun çeperlerine yaptığı çarpma sayısı eşittir diyor. Burada B kabında hacim küçük olduğundan çarpma sayısı fazladır diyeceğiz. Eşitlik yok yani. Ee, B kabında çarpma sayısı daha yüksektir diyoruz. O zaman cevabımız yalnız bir, yani A şıkkındaki gibi olacak. Devam edelim. Evet, burada da değerli öğrencilerim birim dönüşümleri var. Basınç birimleriyle alakalı dönüşümleri yapınız diye bir örneğimiz var. Bakalım hemen. bir buçuk atmosfer kaç milimetre civadır? Şimdi biz neyi biliyorduk? Bir atmosfer yedi yüz altmış milimetre civadır. O zaman buna göre bir buçuk diyorsa bir buçukla bunu çarpacağız. Şöyle P dersek içler dışlar çarpımı. Ne yapar? bir buçukla yedi yüz altmışı çarptığımız zaman bin yüz kırk milimetre civa yapar. yüz doksan santimetre civa kaç tordur diyor. Bunu da nasıl yapacağız? bir santimetre civa değerli öğrencilerim on torra eşittir. Yani orada e, santimetre civayla e, milimetre civa arasında bir dönüşüm olacak olarak düşüneceğiz. O zaman yüz doksan santimetre civa diyorsa bin dokuz yüz torr olacak değerli öğrencilerim. üç yüz seksen milimetre civa kaç atmosferdir diyor. üç yüz seksen milimetre civa yedi yüz altmışın yarısıdır. Yani aslında şuraya bir önceki sayfadakileri bir daha bir yazalım. Bir atmosfer yetmiş altı santimetre civa, o da yedi yüz altmış milimetre civa, o da yedi yüz altmış torr olarak şuradan şöyle bir ayıralım değerli öğrencilerim. Şu şekilde bileceğiz. Şu şekilde. Evet, o zaman bununla alakalı da ne diyebiliriz? üç yüz seksen milimetre civa kaç atmosfer diyor. Yani yedi yüz altmış milimetre civa bir atmosfer yapıyorsa üç yüz seksen yedi yüz altmışın yarısı olduğuna göre bu da sıfır virgül beş atmosfer yapacak. üç atmosfer kaç torra eşittir diyor. Şimdi bir atmosfer yedi yüz altmış torra eşitse yukarıdan bakarak söyleyelim. üç ile çarpacağız demektir. üç ile yedi yüz altmışı çarparsak buradan iki bin iki yüz seksen torr eder.
sıfır virgül yirmi beş atmosfer kaç milimetre civadır diyor. Bir atmosfer, gene yukarıdan bakalım. Bir atmosfer yedi yüz altmış e, milimetre civa ise e, birin dörtte biri sıfır virgül yirmi beş, yedi yüz altmışın da dörtte biri yüz doksan yapar. yüz doksan milimetre civa. Milimetre civa da torra eşit olduğuna göre ne diyeceğiz? yüz doksan torr yapar diyeceğiz. dört torr kaç milimetre civadır diyor. E, dört torr dört milimetre civadır. Yani milimetre civa torra eşittir diye az önce söylemiştik. yetmiş altı torr kaç atmosferdir diyor. Yukarıdan bakalım. Bir atmosfer yedi yüz altmış torsa o zaman sıfır virgül bir atmosfer yetmiş altı torr olacak. O zaman burası sıfır virgül bir atmosfer eder. Kaç santimetre civadır diyor. Yukarıdan gene bakalım. Bir atmosfer yetmiş altı santimetre civa ise sıfır virgül biri de yedi virgül altı santimetre civa eder değerli öğrencilerim. Devam ediyoruz. Hacim birimlerine geldik. Gazların hacmi içinde bulundukları kapalı kabın hacmine eşittir. Gaz hacmi sıcaklık ve basınçtan etkilenir değerli öğrencilerim. Yani sıcaklık sabit hacimli bir kap için diyemeyiz tabii. Gaz hacmi diye söylüyor. Burada ideal pistonlu bir kap olarak düşüneceğiz. Ee, ısıttığımız zaman ideal pistonlu bir kabı e, piston yukarı çıkacağından hacim artacak. Veya işte e, yukarıdan aşağı doğru bir baskı uyguladığımız zaman, yani basınç uyguladığımız zaman kaba, e, pistonlu kaba, o zaman gaz hacmi azalmış olacak. Hacim V ile gösterilir. Hacim birimleri litre, metreküp, e, mililitre, santimetre küp, milimetre küp şeklinde şu altta da bunları da görüyoruz. Yani burada as ve üst katları olarak düşüneceğiz. Dönüşümlere bakacak olursak bir litre bir desimetre küp, bir litre bin mililitredir aynı zamanda. Aynı zamanda bin santimetre küptür. Metreküp çok fazla karşımıza çıkmaz. Ee, ama gene de onun da dönüşümünü biraz sonra örneklerde yapacağız. Hemen devam ediyoruz sevgili öğrencilerim. Ee, aşağıda verilen değerleri litreye çeviriniz. sıfır virgül yetmiş beş desimetre küp kaç litredir diyor. Biz şuraya gene yazalım. Mesela bir litre ne, neye eşitti değerli öğrencilerim? bir litre bin mililitreye eşitti değil mi? bin mililitreye eşitti. bir litre aynı zamanda bir desimetre küpe eşitti. Aynı zamanda bu da bin santimetre küpe eşitti. Buradan bakarak e, örneğimizi çözelim. sıfır virgül yetmiş beş desimetre küp. Desimetre küp zaten litreye eşit olduğuna göre buraya sıfır virgül yetmiş beş litre olarak yazabiliriz. iki yüz yetmiş santimetre küp kaç litredir diyor. bir litre bin santimetre küp olduğuna göre bunun binde birini yazacağız. Yani sıfır virgül yirmi yedi litredir diyeceğiz. on yedi metreküp on yedi bin litre yapar. Yani bir metreküp e, bin desimetre küptür. O da bir bin e, litre olmuş oluyor bir e, metreküp. E, litre ile desimetre küp de eşit olduğuna göre on yedi bin litre on yedi bin desimetre küp diyebiliriz. yüz yirmi mililitre ne yapar? sıfır virgül on iki litre yapar. bir litre bin mililitre olduğuna göre yüz yirminin binde birini alacağız. E şıkkında üç desimetre küp ve tabii ki üç litreye eşittir. Litre ile desimetre küp aynı şeyi ifade ediyor. Peki kaç mililitre yapar? Tabii ki bin katı, yani üç bin mililitre eder diyeceğiz. iki litre kaç mililitredir diyor. bir litre bin mililitre ise iki litre iki bin mililitre eder. yüz mililitre kaç litredir diyor. bin mililitre bir litre ise yüz mililitre de ona, onda bir olacak. Yani sıfır bir, yani bir litrenin onda biri şeklinde sıfır bir olacak. Yani bin e, mililitre bir litre yapıyorsa yüz mililitre de sıfır bir litre yapacak. E, sıfır beş desimetre küp kaç metreküp yapar diyor. Tabii ki bir metreküp bir metreküp bin desimetre küp ediyordu. O zaman ne yapacağız? E, sıfır beş desimetre küpte bine böleceğiz metreküpe çevirmek için. sıfır beşti. bir, iki, üç, sıfır attıktan sonra beşi yazacağız değerli öğrencilerim. sıfır virgül sıfır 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 beş metreküp oluyor. Kaç santimetre küp eder diye soruyor. O da değerli öğrencilerim e, ne yapar? beş yüz santimetre küp yapar. Yani bir desimetre küp bin santimetre küpse yarısı sıfır beş desimetre küp beş yüz santimetre küp yapar. Kaç litreye eşittir? Zaten desimetre küple litre birbiriyle aynısı. Devam ediyoruz. Geldik esas başlığımıza, gazların basıncının ölçülmesine. Gazlar hem kendi aralarında hem de içinde bulundukları kabın çeperlerine esnek çarpışma yaparak basınç oluştururlar. Gaz basıncı kabın her noktasında aynıdır değerli öğrencilerim. Bu önemli bir ayrıntı. Çünkü kabın her tarafına eşit miktarda çarpma uyguluyor. Devam ediyoruz. Sabit sıcaklıktaki bir gazın basıncı birim hacimdeki tanecik sayısı ile doğru orantılıdır. Bak, sabit sıcaklıkta. Sıcaklık değişirse bu da değişir. Tanecik sayısı e, önemli. E, tanecik sayısı aynı olsa bile basınç değişmiş olur. Kapalı kaplardaki gaz basıncı manometre ile, bakın kapalı kaplarda manometre, açık hava basıncı ise barometre ile ölçülür. Önemli bir ayrıntı. Açık hava basıncını ilk defa Evangelista TORRİÇELLİ bulmuştur, hesaplamıştır.
Torricelli'nin uyguladığı, kullandığı barometre şekilde gördüğünüz gibi şu şekilde. E, şu anki günümüzde kullanılan modern barometrenin resimleri burada. Devam ediyoruz. Torriçelli deniz seviyesinde yaptığı deneyle e, cıva sütununun yüksekliğini yetmiş altı santimetre olarak ölçmüştür değerli öğrencilerim. E, ve basınç ölçümlerinde cıva yerine başka bir sıvı kullanılırsa e, bir formül e, kullanacağız. Onu da şuraya yazalım. D cıva çarpı H cıva eşittir e, D X çarpı H X şeklinde bir formülle hesaplanabilir. Yani burada e, Torriçelli cıva kullanarak, yani e, öz kütlesi en büyük olan sıvıyı kullanarak e, bir basınç ölçmüş, açık hava basıncını hesaplamış, ölçmüş. E, eğer e, cıva yerine başka bir madde kullanılsa cıvanın öz kütlesi en büyük olduğuna göre e, diğer sıvıların e, kullanıldığı zaman yükseklik yetmiş altıdan çok daha fazla olacak demektir değerli öğrencilerim. Evet, bu da e, farklı şekil e, ve hacimlerdeki kaplarda eşit seviyedeki sıvı yüksekliklerine bakıyoruz. Şimdi burada kabın şu şekilde kalın olmasına, ince olmasına veya böyle dik olmasına, eğik olmasına, böyle değişik şekillerde olmasına, böyle yamuk yumuk olmasına bağlı değil. Bir şeye bağlı cıva yüksekliği olarak, dikine yükseklik olarak şöyle alacağız. Şu yükseklik, yani burada yok hocam bu hipotenüsü alırız, işte sinüs olur, kosinüs olur, öyle bir hesaplamalar yapmıyoruz. Bulunduğu cam borunun içerisinde şekli ve kalınlığı ne kadar olursa olsun, eğikliği nasıl olursa olsun dikine yüksekliğe bakacağız. Bu dikine yükseklik bize o maddenin basıncını vermiş olacak. Devam edelim hemen. Buradan e, şekilleri inceliyoruz değerli öğrencilerim. Açık uçlu manometrelerde gaz basıncının ölçülmesine geldik. Burada bakınız şu seviye aynı olduğu için e, helyumun basıncı ne olacak değerli öğrencilerim? P sıfıra eşit olacak. Peki şurada ne yapacağız değerli öğrencilerim? Burada da e, neon e, neonun basıncı şöyle yazalım. P neon diyelim. Neonun basıncı açık hava basıncından daha güçsüz, daha zayıf. O zaman ne yapabiliriz? Açık hava basıncı daha baskın olduğuna göre P sıfırdan şu H yüksekliğini çıkartacağız. Bu şekilde bulacağız. Yani bu durumda neonun basıncı küçüktür açık hava basıncından diye notumuza alabiliriz.
Devam ediyoruz. Sıradaki şekil ksenon. Ksenonun basıncı açık hava basıncından büyüktür değil mi? Nereden anladık? Çünkü iteklemiş. Şu seviyeye bakarsanız, şu seviyeye, e, ksenonun basıncı yüksek olduğu için e, cıvayı iteklemiş açık hava, açık uçlu tarafa doğru. O yüzden e, P ksenon eşittir P sıfır artı H şeklinde hesaplayacağız. Yani e, ksenon iteklediği için açık hava basıncına e, H kadar yüksekliği ekliyoruz değerli öğrencilerim. Devam edelim. E, burada da e, kapalı uçlu manometrelerde gaz basıncının ölçülmesi var. Burada argonun basıncını nasıl e, ölçebiliriz değerli öğrencilerim? Direkt şuradaki göstergeyi alarak, yani H'tır. H santimetre civadır. Peki şuradaki helyumun basıncını nasıl hesaplayabiliriz? Burada bakınız, dikkat edin. E, bu boş kısımda argon var. Yani civanın olmadığı şu boş kısımda argon var. O yüzden argonun basıncını hesaba katacağız. Argonun basıncı artı şuradaki yükseklik olarak hesaplayacağız değerli öğrencilerim. Devam ediyoruz hemen. E, tüplerdeki gaz basıncının ölçülmesine geldik. Tüpün ağzı böyle yukarı doğru olduğu zaman helyumun basıncı değerli öğrencilerim P sıfır artı H'tır. Yani şuradaki yüksekliktir. Aşağı doğru olursa helyumun bulunduğu kabın açık ucu, o zaman ne yapacağız? P sıfır eksi H diyeceğiz. Yani şu H kadar çıkartacağız. Yani yukarı yönlü olursa topluyoruz, aşağı yönlü olursa da çıkartıyoruz değerli öğrencilerim. Yatay olursa ne diyeceğiz? E, helyumun basıncı eşittir açık hava basıncına diyeceğiz. Yani şu H uzunluğu çok önemli değil yatay olduğu zaman. Yani istediği kadar kalın veya ince olsun. E, iç basınç dış basınca eşittir şeklinde hesaplayacağız değerli öğrencilerim. Sonra e, şu eğik olan kapta nasıl bir hesaplama yapabiliriz? E, ne var orada? Argon gazı var. P argon diyelim. Argon gazının basıncı da P sıfır artı üç diyeceğiz değil mi? Yani şöyle dikine yüksekliğe bakarız diye az önce vurgulamıştık. Yani böyle otuz yedi derece kaç derece olursa olsun, yani ne olursa olsun, e, hipotenüstür, yok işte sinüsü, kosinüsü, bunların hiçbirisi önemli değil. Dikine yüksekliğe bakaraktan ölçümümüzü tamamlayacağız değerli öğrencilerim. Devam ediyoruz hemen.
Burada da cıva dolu kaplarda gaz basıncının ölçülmesine geldik. Ee, bu kapta e, ne var? Helyum gazı var. Helyum gazının basıncı da bakınız şurada aynı seviyede olduğu için direkt açık hava basıncına eşit diyeceğiz. E, yan kapta ne var? E, neon gazı var. Neon gazı daha güçlü. Bakın şuradaki fark kadar güçlü. Yani H kadar güçlü açık hava basıncından. O zaman ne yazacağız buraya? P sıfır artı H santimetre civa diyeceğiz. Burada ne var? Ksenon gazı var. Ksenon eşittir. Ee, bu sefer bakın açık hava basıncı daha güçlü. Ksenonu oraya hapsetmiş. H kadar sıkıştırmış. O zaman bunu da P sıfır eksi H diyeceğiz. Yani açık hava basıncından H kadar daha güçsüzdür değerli öğrencilerim. Devam ediyoruz sevgili öğrencilerim. Örneğimiz var. Hemen bu örneğimizi bir çözelim. Şekildeki sistemde argon gazın basıncı dokuz yüz doksan milimetre civadır. Açık hava basıncı kaç santimetre civadır? Bakınız burada milimetre civa vermiş ve santimetre civa soruyor. O zaman argonu biz şöyle doksan dokuz santimetre civaya bir çevirelim. Burası doksan dokuz ise helyumun basıncını nasıl hesaplarız? Bakınız şu kadar daha güçlü helyum argondan. O zaman doksan dokuz artı on sekiz diyeceğiz. Bunun sonucu yüz on yedi santimetre civa olacak değerli öğrencilerim. Buradan helyumun basıncını da böyle bulduk. Gelelim e, açık hava basıncına. Şimdi helyum açık hava basıncından kırk iki santim kadar daha güçlü olduğuna göre, bunu da şöyle sağ taraftaki boşluğa yazıyorum değerli öğrencilerim. Yani şöyle yazalım. Helyum eşittir P sıfır artı kırk iki diyeceğiz. Helyumu biz zaten yüz on yedi bulmuştuk. O zaman yüz on yedi eksi kırk iki bize P sıfırı verecek sevgili öğrencilerim. Buradan da biz P sıfırı çekersek yüz on yediden kırk ikiyi çıkarttığımızda yetmiş beş santimetre civa eder. Cevabımız D seçeneğindeki gibi olur. Evet, son sorumuza geliyoruz burada da. Yukarıdaki manometreli sisteme göre H kaç santimdir diyor. Bakınız sağ tarafta cıva var, sol tarafta da su var değerli öğrencilerim. O zaman burada biz neyi kullanacağız? Öz kütleler de verilmiş. Hem cıvanın hem suyun. Ee, az önce yazdığımız bir formül vardı. D cıva çarpı H cıva eşittir D su X demiştik orada. Burada su olduğu için direkt suyu yazıyoruz. H Su diyoruz. Cıvanın öz kütlesi kaç? on üç virgül altı. Cıva cinsinden yüksekliği bulacağız biz. Eşittir. Suyun öz kütlesi kaç? Suyun öz kütlesi bir olarak verilmiş. Suyun yüksekliği kaç burada? Şuraya bakalım hemen. yüz otuz altı. Buraya yüz otuz altıyı yazdığımızda H cıvayı çekersek ne yapar? on e, santimetre eder değerli öğrencilerim. Cevabımız o zaman A seçeneğindeki gibi olacak. Evet değerli öğrencilerim, iyi çalışmalar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen.